Arkadaşlar selam. Bugün Guinevere oynuyorum. O çok istediğiniz Guinevere'yi sonunda aldım abi. Umarım güzel bir video olur. Gerçekten Guinevere videosu çekmeyi çok istiyorum. Çok seviyorum oynamayı. Ayrıca bu kostüme bayılıyorum. Kof kostümüne. Bende yeri çok ayrı. Cidden oynaması aşırı eğlenceli bir kostüm. O yüzden çok seviyorum. Bakalım neler yapacağız. Umarım güzel bir oyun olur. Karşımızda Erkanlar var sanırım. Hesapta on var, bilmiyorum. Ben solo girdim. Bizim takımda trio olabilir. Dikkat etmiyorum böyle şeylere pek. Bakalım tek tabanca neler yapacağız. üç kişi de saflaştır var. Saber da yok. Saber'ın üzerine oynayabiliriz. Birazcık ondan geçinebiliriz açıkçası. Orman itemini aldım abi. Chatimiz de kapalı. Bakalım neler yapacağız. Karşımda kim var merak ediyorum açıkçası. Hyper Carry Freya yapacaklar. Büyük ihtimalle Pharsa var karşımda. Aynen, Saber altta. Mid'i ittiriyor. Onlar da buff'tan başlıyorlar sanırım. O yüzden hemen burayı ittirip ormanı çalmayı deneyeceğim. Mantıklı oynadığım sürece Pharsa'yı çok rahat ezebilirim. Ama mantıklı oynamak şartıyla. Hemen şunu çalalım. Tamam, oraya yardım ediyor. Oo, canı çok az. Yaklaşırsa öldürürüm. Selam. Öldün kardeşim, geçmiş olsun, güzel. Onu çalıp çıkabileceğini düşündü hemen kuş olup falan ya da saflaştığına güvendi, hiçbir fikrim yok. Ama hata yaptı, öyle bir dünya yok. Zaten ben hazırda bekliyordum. Kafasına vurdum hemen. Bu çok güzel oldu açıkçası. Ben tank orman itemine dönüyorum arkadaşlar. Şuradan önerelim. Gerçekten tavsiye ediyorum. Çok önemli Guinevere için. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel tanklaştırıyor. Üstüne konsantreyi de alınca hiç ölmüyorsunuz. Hani kolay kolay ölmüyorsunuz. Bu arada onun safı yok. Çok rahat keserim. Ultim açılana kadar tutturamadım. Biraz hasar vurmalıyım. Hasar takasına girmeliyim. Üzerime gelecek mi? Geliyor. Tamam. Tamam. Gel buraya. Güzel. Q'sunu dodge'ladık abi. Hadi. Pasifimi de vursam süper olurdu. Ama vuramadık. Olsun. Orada birden üzerine dönüp Q'sunu dodge'ladım fark ettiyseniz. Zayıf noktası üzerine yürümeniz. Kullanabilirsiniz. Ultim açıldı. Tamam. Ona taktiğimi deneyeceğim. Özel yılan taktiğimi. Gördü mü? Yok. İzleyin abi. Selamun aleyküm. Tıs. Bu kadar. Arkadaşlar ben bu taktiği çok seviyorum. Hemen anlatayım. Koridorda oynarken çok kullanıyorum gerçekten.
Duvara yapışıyorum arkadaşlar. Böyle duvara sürtüne sürtüne o çalıya giriyorum. Adam beni göremiyor. Ekranında gözükmüyorum. Çünkü tam sınırın dibinden geçiyorum. Adam beni göremediği için hazırlıksız, çalıda olduğumu bilmiyor çünkü. Kafasına bir atlıyorum. Direkt tıslıyorum abi. Bu taktiğe alışın. Defalarca deneyin. Ustalaştıktan sonra cidden koridorda görünmez gibi gezebilirsiniz. Adamın kafasına kafasına tıslarsınız arkadaşlar. Bendeler bu arada, biliyorum. O çalıda bekliyorlardı. Ama ben direkt base attım. Şu anlık iyi gidiyoruz. Freya'da dört tane kill var. Korkutucu evet ama farmımız yakın. Baş edebileceğimizi düşünüyorum. Umarım takım savaşmaya devam etmez. Sadece ittirip çıkmaları yeterli. Savaşmaları gerçekten sıkıntı. Derken savaşıyorlar abi. Yapacak bir şey yok. Hemen ben de gideceğim. Geldim. Bir selam verelim onlara. Selamun aleyküm. Hop. Güzel. Çok güzel abi. Freya'yı düşürmüş olduk derken ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Öleceğim. Bu sefer ölmeyeyim duası bile işe yaramaz. Hiç sıkıntı değil. Freya'yı düşürdük. Shutdown'umuzu aldık. Çok güzel bir altın aldık oradan. Bu şekilde arkadaşlar uygun anları bekleyerek gideceğim. Uygun anları kollayarak oyun taşımaya çalışacağım. Maç boyu yapacağım şey bu olacak. Bizim takımın savaşmaması gerekiyor. Cidden Freya istediği şeyi veriyorlar açıkçası. Sadece ittirip çıkabilirler. Çok rahat bir şekilde e, Carry üstüne bir de Rafael'imiz var. İttirip çıkabilirler. Aynı şekilde Change de. Şöyle üstü ittirmek istiyorum. Derken Freya geldi. Emoji atıyor bir de. Şu an onunla kafa kafaya hiçbir şekilde giremem. Red buff'ı var zaten. Dediğim gibi uygun anları kollayacağım. Safını atmasını bekleyeceğim. Safı yokken onu çok rahat düşürebilirim. Bana pusuyor olabilir. Görüşünü almadan çıkmayacağım. Bakalım. Tamam, mid de gözüktü. Hemen gidiyorum. Yalnız Karrie yanlış yerden yaklaşıyor. Çok hasar yiyecek. Aynen. Çıkacağım abi. Ona bulaşılmaz şu an. Cidden bulaşılmaz. Dibine girmemelisin. Cidden menzilini sanırım bilmiyorlar. Hiçbir fikrim yok. O da öldü. Sanırım gücünü bilmiyorlar. Menzilinin ne kadar fazla olduğunu, karşısında nasıl oynayacaklarını bilmiyor olabilirler. Gerçekten çok güçlü oluyor. Bir de Hyper Carry. Turtle alıyorlar. Şuraya ultimi bile kullanacağım. Hemen ittirip çıkacağım ki bir de açamasınlar. Vur bakalım. Topukla abi. <laughs> Güzel. Bir de açamayacaklar. Arkadaşlar gerçekten sıkıntılı bir oyun. Freya çok önde.
Şuralara bir bakabilirim. Pusular falan yok. Buradaymış. Üzerime üzerime geliyor. <laughs> Turtle buff'ı var. Üzerinde her şey var. Ona asla bulaşamam. Mid ittirelim. Bu arada soldalar. Hop. Tamam. Güzel. Güzel safını da aldık. Soldan geleceklerini biliyordum zaten. Hazırlıklıydım. Hemen kafasına atladım. Ultisini kapattı. Safını da almış olduk. Süper. Yine soldan yaklaşacağım. Bir yılanlıklar deneyebilirim o Farsa'ya. Derken Saber geldi. Selamun aleyküm kardeşim. Hoş geldin. <laughs> Güzel abi. Çok güzel. Oraya bir şey yapamam. Ultim yok zaten. Ama yine de midde kalacağım. Midi açmalarını istemiyorum açıkçası. Gözükmem bile yeterli. Güzel. Blue'umuz çıkacak. Basabilirler mi bilmiyorum. Şuradan ormanımızı alalım. Birazcık orman sistemi büyütmek istiyorum. İkinci item olarak felaket tellalı alıyorum. Gerçekten çok yakışan bir item. Onun canı çok az bu arada. Kufra'yı bizimkiler keser. Ben ona bir arkalama deneyeceğim. Şuradan bir gidelim. Hop. Eyvah. Görmediniz arkadaşlar. Orada ne oldu bilmiyorum. Çok kötü failledik abi. Çok kötü failledik. Burada biraz daha bekleyeceğim. Belki buradan geçerler. Telafi etme şansım var. Geliyor. Tamam. Selamun aleyküm. Tıs. Güzel. Güzel arkadaşlar. Tıslaya tıslaya devam edeceğiz. Bu oyun tıslamaktan başka çaremiz yok. Yılanlıklar yapacağız. Arkalayacağız. Tıslayacağız derken bu oyunu kazanacağız arkadaşlar. Bu oyunu alacağız. Ben inanıyorum. O Farsa'yı kesebiliriz bu arada. Arkasını çevireceğim ben onun. Burada bekleyeceğim. Buradan geçecek. Hatta onu kesecek bu arada. Geç bile kaldım. Tamam, güzel güzel. A D C'miz kill aldı. Süper. Bizimkiler midde yine zorluyor. Bunu salabilirim carry'e. Bakın bizimkiler yine zorluyor abi. Öldüler. O da öldü. Sürekli savaşıyorlar. Neden bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama hiç onlara kafamı takmayacağım. Tamamen oyuna fokus bir şekilde. Oyunu taşımamız lazım arkadaşlar. Kufra orada bekliyor. Freya gerçekten aşırı derecede önde. Diğerlerinin de farmı fena değil. Kufra hala orada mı? Yok. Tamam, şunu alalım.
Kufra geldi. Bunu almak istiyorum. Tamam. Kaçabilirim bu arada. Ultimle stun yemeyeceğim. Farsa'nın kombosunu yemeyeceğim. Derken çok erken attım. Ölmeyeyim lütfen. Ölmeyeyim. Öldüm abi. <laughs> Öldüm. Yapacak bir şey yok. Erken davrandım. Farsa direkt combo yapar sandım çalıdan. Direkt yapmadı. Ultimi erken kullanmış oldum. Tamamen benim hatam. Çok kötü oldu. Gerçekten kötü oldu. Bu dakikadan sonra işler kızışacak abi. Zorlaşacak. Yavaştan sıcak basmaya başlayacak. Ben size söyleyeyim. Farm durumuna bakın. Zor bir oyun bizi bekliyor. Zaten baştan da zordu. Anlamışsınızdır. Şimdi daha da zorlaştı. Biraz daha dikkatli oynamam lazım. Hemen şunu alalım. Aşağıda carry'e giriyorlar. Ona gidip en azından bir kişiyi çıkarabilirim. Freya yok orada. Çok güzel. Farsa'nın canı bir. Derken Kufra bizi gösteriyormuş abi. Önümüze çıkıp duruyor. Sur verecek bir durum yok bu arada. Bu oyunu alabiliriz. Asla sur vermeye gerek yok. Derken Freya ikisini birden kesti. Şöyle ultimi açacağım. O öldü bu arada. O öldü abi. Gel buraya. İnfazım var. Hop süper. Güzel güzel güzel. Tilt olmayacağız. Takımımız ölüp duruyor. Yapacak bir şey yok. Karşı takım Lord'u alıyor bu arada. Ama oraya gitmemin hiçbir anlamı olmaz. O Freya beni şu an doğrar. Adamın neredeyse on k farmı olacak abi. Sürekli ölüp duruyor bizimkiler. Şunu alalım diyeceğim. Kufra sürekli her yerden önüme çıkıp duruyor. Sanırım benim üzerime oynamaya karar verdi. Bilmiyorum. Biri gelir mi acaba? Farsa'ya gidebilirim. Ona bir yılanlık deneyebilirim. Gel bakalım. Derken adam yine önüme çıktı. Freya arkada savaşıyor. Hala benimle uğraşıyor Kufra. Onu hemen cezalandıracağım. Gel buraya. Hop. Bu kadar. yedi yüz altın aldım bu arada yaklaşık derken. Ölmeyeyim. Stun'ı dodge'ladım. Yok öleceğim. Tam sorun değil. Freya'yı düşürdük. yedi yüz altın ne demek abi? Adam o kadar <laughs> seriye bağlamış ki yedi yüz altın aldık. Bildiğin item bitireceğiz neredeyse. Kufra beni fokuslayacak. Bunu anlamış olduk. Adam sürekli karşıma çıkıyor her yerden. İşimiz çok zor. İşimiz çok zor ama kazanabiliriz.
Our turret has been destroyed.
Kulelerimiz de gitti. Deflememiz güçlü. Def yapabiliriz. Agresif de yapabiliriz ama doğru oynamıyoruz. Hani takım oyunumuz pek iyi değil şu anlık. O yüzden çok fazla güvenemiyorum takımıma. Uygun anları bekleyip arkalayacağım, yılanlayacağım. O şekilde oynayacağım.
İttirebilirim. Şu an ittirmem gerekiyor açıkçası ama gidemiyorum. Gerçekten çok fazla savaş çıkıyor. Bakın şu an yine savaş çıkıyor.
Enemy has been slain.
Kufra var orada. Atlasın, ondan sonra gireceğim aynen. Geldim abi. Orayı toplayacağız. Önce Saber'ı bir, Saber'ı bir keselim. Tamam. Seni de keseceğim. Gel buraya. Güzel. Freya ile uğraşmayacağım. Farsa'yı kesmek istiyorum. Gözüm onda. Freya'ya gitmeyeceğim abi. Farsa'ya gideceğim. Gel buraya. Kovalayacağım onu. Kuşu bitecek zaten. Gel gel gel. Hop. Ulti basacağım. Tamam güzel. Stun'ı dodge'ladık. Gel buraya. Öldün kardeşim. Öldün öldün öldün. Kar sopası almış. Tamam öleceğim. Güzel. Arkadaşlar orada ultimi farkındaysanız kullandım. Bu sayede stun kombosunu dodge'ladım. Guinevere'da yapılabilecek bir taktik de bu. Ultinizi illa hani adamı zıplatayım sonra ulti atayım falan öyle bir şey yok arkadaşlar. Ultinizle stunları dodge'layabilirsiniz. Çoğunun tekme atacağı anda ya da Farsa'nın stun kombosu anında, tankların size fokusladığı anlarda basıp stunlardan kurtulabilirsiniz. Bu da bir püf nokta olsun. Birazcık ormanımızı dönelim. Farmımız biraz artsın. Tanklaşmak istiyorum. Ayaz alacağım o yüzden. Daha sonra bir item daha tank alabilirim. Şu anlık bilmiyorum. Son iteme sonradan karar vereceğim. Ama şimdi Ayaz'a ihtiyacımız var Freya için.
Initiate retreat.
Şunu da alalım. Bizimkilere geri çekil atıp duruyorum. Çünkü çok fazla savaşıyorlar. Çok fazla savaşmaları hiç iyi değil.
Initiate retreat.
Bakalım burada yılanlık deneyeceğim ama üzerime geliyorlar. Topuk abi topukla. <laughs> Yılanlatmıyorlar artık farkındaysanız. O kadar çok yılanladık ki. Yakalandılar yine. Bekliyorum, uygun anı bekliyorum. Hadi bakalım. Çok güzel hasar vurdu. Geliyorum. Arkadan gireceğim oraya. Geliyorum, geliyorum. Tamam, onu bir keselim. Devam edeceğim buna. Çok güzel safını aldım. Bir dahakine ölecek o. Geldim, geldim. Derken canımız çok azaldı. Freya da geliyor. Buradan bir çıkalım abi. Buralar tehlikeli. Birazcık canımı doldurmam lazım şu minyonlardan.
An enemy has been slain.
Biraz daha dolduracağım. Freya gelecek çünkü oraya, biliyorum. Tamam. Kufra'yı bir keselim. Gel buraya. Güzel. Ona kafalama girmeyeceğim. Yavaş yavaş kesebiliriz ama. Bir saldır bakalım. Bir saldır. Derken kaçacağım. Yok. Biraz daha uğraşmamız lazım. Canını azaltmam lazım.
Safı var mı bilmiyorum. Atla bakalım. Bas ultiyi. Bas ultiyi. Ultimi basamadım. Yine de kesebilirim. İnfazım var. Hadi. Yok. Saber geldi. Arkadaşlar ultiyi basamadım. Sanırım skill'e değil de hani birazcık kenarına mı bastım? Dikkat etmedim. Ultimi bir türlü basamadım. Geç attım ultimi. Kötü oldu. Orada Freya'yı düşürebilirdik. Şimdi Lord'u alacaklar. Deneyebilirler bizimkiler. Şöyle bir işaretleyeyim. En azından bıraktırsalar bile güzel. Tamam, bırakmışlar zaten. Çıksınlar, hiç gerek yok. Güzel ulti, güzel ulti derken sanırım öldüler abi. Change öldü. Şu an Lord'a girebilirler tekrardan. Orada ultimi atabilmiş olsam cidden çok güzel olacaktı. Sorun değil, tilt olmayacağız. Hala kazanabiliriz. Hala kazanabiliriz. Devam abi. Lord'u rahatça defleyebileceğimizi düşünüyorum bu arada. Change'imiz var. Defimiz güçlü. Hiç sorun değil. Lord'u çok basit defleriz. Burada bir yılanlık deneyebilirim. Şu an atlamayacağım. Bekleyeceğim. Geliyorum. Tankları engelleyeceğim bu arada. Gel buraya. Tamam, güzel abi. Yoksa Freya'yı kurtaracaklardı. Doğru olanı yaptık. Bu arada Khufra'ya yapışmak istiyorum. Beni sinir etti. Sürekli beni fokusladı. Gel buraya. Yapışacağım abi. Bunu bırakmayacağım. Vur vur vur. Güzel. Kaçamazsın kardeşim. Hadi. Tamam. Rafael'i öldürtmek istemiyorum bu arada. Lütfen ölme, ölme. Tamam, güzel. Bu kadar. Beni çok sinir etti. Gerçekten beni fokuslayıp durdu. O yüzden direkt Khufra'nın peşinden koştum. Güzel. Burası oyunun döndüğü yer olabilir. Gerçekten. Buradan itibaren hata yapmazsak bu oyunu kazanırız abi. Bitirelim hemen burayı. Buraya gelecek olana pusabilirim. Şöyle kenarıma geçelim. Menzilim yok, yetmedi. Çıkması lazım bizim takımın. Zorlamaya devam ediyor. Freya da orada. Yani şu an middeki savaşlar boş iş açıkçası. Şunu bir satalım. Kanat alabilirim. Aynen, kanat alabilirim. Ya da büyü nüfuzu da alabilirim. Adalet kılıcı alacağım arkadaşlar. Vurduğumuzu öldürelim. Korkmadan oynamam lazım. Vurduğumu öldürmem lazım. Orada savaşmak çok boş iş. O yüzden geri çekil atıyorum. Üst kuleyi açmamız lazım. Yani bizim takım sürekli savaş yapıyor abi. Bekle attım. Üstü ittirmeye devam edeceğim. Bu sefer gitmeyeceğim. Umarım beklerler. Hiç zannetmiyorum ama bu sefer gitmeyeceğim.
Eğer çok uğraşırlarsa iki kule bile açabilirim.
Initiate retreat.
Tamam. Devam mı ediyorlar? Burayı açtım. Çok güzel abi. Beni şu an takmıyorlar. O kuleyi açacağım. İnhibitör kulesini açacağım. Gel buraya. Mino hiçbir şey yapamaz bana. Güzel. İnhibitör kulesini açtık. Çok güzel. Şuna birazcık vurup çıkacağım. Hop. Güzel abi. Şimdi Freya'ya gidebilirim. Oo. O öldü bu arada. Geliyorum, geliyorum. Koş koş koş. Direkt infaz atacağım kafasına. İzleyin. Hop selam. <laughs> Çok iyi abi. Doğru olanı yaptım. Oraya takım savaşına gitmek birazcık kumar olurdu. Ölseydim oyun biterdi. Kuleyi açtım. Üstüne bir de Freya'yı düşürdük. Süper. Şimdi burada bir yılanlık yapalım. Ama sen gelmesen güzel olur. Yerim belli etti şu an. Çık- çıkacağım. Burada oldum biliyorlar. Kaç. Arkadaşlar hata yapmazsak bu oyunu alacağız eminim. Bir kez daha satma hakkım yok. Ben öldüğüm an oyun bitebilir. Gerçekten güvenemiyorum bizimkilere açıkçası. Bakalım buradan birisi geçecek mi? Farsa geçerse safı olsa bile tek atarım. Şu an çok güçlüyüm. Hasarım inanılmaz fazla.
Initiate retreat.
Gelen yok, hemen şurayı da yutalım. Vur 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 derken geldiler. Oo. Bu sefer ölmem yalnız. Bu sefer ölmem. Bir tur çıkalım. Saber'a menzilim yeterse. Hadi süper. Ultim bile atmayacağım. Çok güzel abi. Çok güzel. Birazcık bekleyip sonra gireceğim açıkçası.
Lord resurrecting soon.
Oraya zıplamayacağım bile. Büyük ihtimalle safı var. Saf basıp beni kesebilir. Tamam, şu Mino'yu keselim hemen. Geldim. Hop selam. Güzel. Free kill'imizi aldık. Üstü ittireceğim. Oyunu bitirme şansımız olabilir. Lord'u da girilebilir ama bence bu riski almalıyız. Bitirme şansımız var abi. Freya'yı kesersek. Gözüm Freya'da. Atla bakalım. Hadi. Kestim bu arada. Tamam. Oyun burada biter arkadaşlar. Oyun burada garanti bitecek. Süper. İyi ki de Lord'a dönmedik. Hop dodge mekanik. Kuleye vuracağım. Vur kuleye vur. Hatta Kufra'ya vuracağım. Beni sinir etmişti. Unuttum. Gel buraya. Güzel. Vur abicim. Vur vur vur. Evet arkadaşlar, süper bir oyun. Efsane bir oyun yine. Gerçekten tek tabanca serisine yakışır bir oyun. Bu seride en çok bu tür oyunları seviyorum açıkçası. Böyle aksiyonlu, zor, ter döktüren, böyle sıcak bastıran oyunları çok seviyorum. Çok güzel oynadık. Gerçekten çok eğlenceliydi. Şöyle skor tablosunda gösterelim. on bir nokta sıfır, on yedi skorumuz var, kilimiz var. yirmi iki skorda da etkimiz var. Gerçekten süper.
Doğru olanı yaptık. Oyunun oyunu okuduk arkadaşlar. Hani baktım bizim takım sürekli savaşıyor, ölüyorlar. O yüzden koridorumu ittirip yılanlıklar yapıp arkaladım. Yılanlıklar yaptım, tısladım. Doğru anları bekledim. Bu sayede takım savaşında etkimi koydum. Yani oyununa göre oynamanız gerekiyor. Sizler de bu taktikleri kullanabilirsiniz. Umarım izlerken eğlenirsiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Öpüldünüz.